beş puan alarak günün sonuncu olan takımı beş puanla günün sonuncusu Gülsen, Gizem ve Nagihan.
Evet. Zaten biliyorduk bu şekilde olacağını ama ay, çok normal şekilde ama yani ilk gün ilk güne sığmıyoruz aslında.
Tahmin ediyordunuz galiba.
Öyle bir şey hani yapabilirdik. Biraz daha hani eksiklikler diyelim, aksilikler diyelim. Bir de abartmamak gerekiyor kesinlikle. Hani makyajı, benzetmeyi işte hepsini bir arada yapınca olaylar çok başka yere geliyor. Yani herhalde büyük bir ders oldu. Kötüsünü gösterdik diyelim biz. İyisi inşallah <laughs> gelecek yani.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Ee, aldığımız eleştiriler, eleştirilerin hepsi aslında doğru. Takım oluşturamadık, takım olamadık. Ee, yani söylenilen her saç, işte kıyafeti, takıları, makyajı, kirpiği, e, hepsi doğru. Diyecek hiçbir söz bulamıyorum. Ama bu takım olamamakla olan bir şey. Yani e, aşılamayacak, yapılamayacak, düzelemeyecek bir şey değil. Düzelir. Beş almış olabiliriz. Ama bu hiçbir şeyin sonu değil. Ders olsun bize.
Ders olsun size.
Hı hı, ders olsun.
Nagihan sen ne diyorsun?
Hak ettik.
Ee, ben de yani doğru söze bir şey söyleyemiyorum. Ee, ders oldu. Bundan sonra daha fazla dikkat etmeye çalışacağız. Ee, inşallah daha güzel şeyler ortaya çıkacak.
İnşallah bugünün yarını var diyelim. Yarın şansınız devam ediyor.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.